Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi geri getirmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Karşı tarafın da adı, doğum tarihi, anne ismini ve isminizi yazıyorsunuz. Bu üç noktaya. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişi yavaş yavaş size yaklaşmaya başlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sorun. Yıldızlarınızın uyuşup uyuşmadığına da bakabiliyoruz bu yıldızname bakımında. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalı unutmayın arkadaşlar. Yukarıda da yazıyor. Merhaba kardeşlerim. Eğer takıntılıysanız, böyle hayatınızda bir şeyleri sürekli takıyorsanız bunları kaldırmak için bir işlem yapıyoruz. Bu yaptığımız işlem arkadaşlarınız arasında takıntınız varsa ya da her şeye çok çabuk etkileniyorsanız bunların düzelmesi için olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımını yapıp bu sorunun probleminin nereden kaynaklandığını bulalım kardeşlerim. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.